Herkese merhabalar, ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Word iki bin on altı ile ilgili derslerimizin sekizincisine beraberiz. Bugünkü dersimizde köprüler, yani İngilizce'de hyperlinkler dediğimiz konuyu ele alacağız. Ee, daha önce çeşitli metinlerde karşınıza gelmiştir. Ee, böyle yazıların içerisinde işte şuradan bize ulaşabilirsiniz deyip mesela mouse'unuzu şuradan ibaresinin üzerine sürüklediğiniz zaman, bastığınız zaman bir aktiviteler, bir aksiyonlar olur. İşte hyperlinkler, köprüler aslında buna tekabül ediyor. Yani mevcut ana metinden ya da dokümandan ya da evraktan i-, ikinci bir evrağa ulaşmak için kullanılan bir nevi bir köprü, bir ara bağlantıyı sembolize ediyor. Ee, dediğim gibi hemen uygulamamızı görelim isterseniz. Şimdi mesela bir iletişim formu düşünelim. Bu iletişim formunda kariyer sayfalarında her zaman olur genelde şöyle şeyler. İşte pozisyona başvurmak için buraya tıklayın gibi. Tıklayınız yazalım. Şimdi buraya dediğimiz kısma, e, mesela diyelim ki kullanıcı bastığı zaman bir internet sayfasına gitmesini istiyorum. O zaman, e, tıkladığı zaman gideceği yer olan buraya kısmını ya da mesela tıklayınız mesela, bu tamamen size kalmış. Buraya ama daha hani yönlendirici olduğu için buraya olan kısma koyuyorum. Sağ klikle bastığım zaman şurada köprü yazdığını görmekteyim. Dediğim gibi buna hyperlink deniyor. Hani hangi dilde kullanıyorsanız o dilde farklı bir ibare olacaktır. Köprüye bastıktan sonra burada birkaç tane opsiyon var. Birincisi bir adrese gitmek. Diyelim ki yakın kampüsün sitesine yönlendirmesini istiyorum. Buraya tabii kendi elinizle H T T P yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Sonra w w w dedikten sonra nokta internet sitesinin ismi, yakın kampüsü ben şimdilik koydum. OK dediğim zaman şimdi burada adres olduğunu dikkat edin yalnız ve şurada var olan dosya veya web sayfası seçili. OK'ye bastığım zaman otomatikman şurada mavi bir, e, ibare oluştu. Biraz şöyle zoom yapalım isterseniz. Aynen. Pozisyona başvurmak için buraya tıklayınız yazıyor. E, tabii ki bunu aktive etmek için kontrol tuşuna basıp üstüne tıklamamız gerekiyor. Öyle yaptığımız zaman bakın normalde imleçken, imleçken, e, mouse'umun gösterdiği şey. Şimdi kontrole basıp oraya sürüklediğim zaman bir el işareti geliyor. Bu hani etkileşime geçebileceğiniz anlamına geliyor. Bastığım zaman bakın sayfa açılıyor ve yakın kampüs sitesini yüklüyor. Dolayısıyla bir internet sayfasına bu şekilde ulaşabiliyoruz. E, bunun tabii başka kullanımları da var bu köprü uygulamasının. Mesela bir dosya açmak isterseniz yine aynı şekilde yapabilirsiniz. İşte şöyle bir şey yapalım mesela. Ekteki dosyaları, dosyalara diyelim.
Buradan ulaşabilirsiniz dedim. Bu arada klavye konusunda ben büyük sorun yaşıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü Almanca klavyeden Q klavyeye geçmek biraz sıkıntı benim için. Birçok hata yapıyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi yine buradan ifadesini seçtim. Sağ klikle geldim. Şöyle biraz küçülteyim yazımı. Evet. Sağ klikle geldim. Yine köprü uygulamasına basıyorum. Ee, bu sefer bir dosya açmasını istiyorum. Dolayısıyla yine var olan dosya veya web sayfası üzerinden şuraya geldikten sonra herhangi bir dosya seçebilirsiniz. İşte ben mesela bir resim seçmek isteyeyim. Şurada evet, Pictures'a gidelim. Burada birçok tane resim var. Şunu açalım. Şimdi yine aynı şekilde kontrol tuşuna basıp bu linkin, yani köprünün üzerine tıklarsanız eğer böyle bir resim bizi karşılıyor. Ee, bu bilgisayarınızda kayıtlı bir resim olması tabii ki lazım. E, aksi halde e, linkini verebilirsiniz internetten, daha demin yaptığımız gibi, ya da dediğim gibi kendi bilgisayarınızda zaten kaydedilmiş bir şeye ulaşabiliyorsunuz. Başka uygulamalarımız da var. Başka hangi uygulamamız var? Hemen bakalım tekrar. Köprüyü düzenlersek burada. E, belge içerisinde bazı referanslar olabilir. E, yeni belge oluşturma olabilir ve e-posta olabilir. E, bunu yapalım o zaman. Şimdi e, aynı belge içerisinde çeşitli etkileşimler yapabiliyoruz yine. Şimdi şöyle göstereyim isterseniz. Şu an birinci sayfadayız. Bunu biliyoruz. Ama diyelim ki ekranı çok küçülttüm. Ya da böyle olmayacak. İkinci sayfaya geçelim isterseniz. Ee, şimdi şöyle sayfayı tekrar yine okuyabileceğimiz kıvama getireyim. Buradayken dikkat ederseniz şu an sayfa birdeyim. Sol aşağıda görebiliyorum. Ve bir tane sayfam var ve birinci sayfanın içerisindeyim. Kontrol Enter'a basarsam eğer ikinci sayfaya geçecektir. Bakın sayfa iki iki oldu. Şimdi diyelim ki e, metnin içerisinde mesela öyle bir şey olsun ki buradaki yazıya basayım ve metnin en başına gitsin. Birinci sayfaya gitsin. Bunu da yapabiliyoruz köprülerle. E, buraya geldim. Diyelim ki işte daha demin anlattığım gibi senaryoyu anlatan bir ifade bırakayım. Diyelim ki metnin başına gitmek için buraya tıklayın yazayım. Tabii hepsinde buraya tıklayınız dedim ama bunu buraya demek zorunda değilsiniz. Siz başka şeyler de koyabilirsiniz. Ben açıklayıcı olsun diye buraya yazıyorum. Sağ klikle yine köprü tuşuna bastıktan sonra bu belgeye yerleştir kısmına geldim. Sol taraftan bunu seçtim. Burada çeşitli opsiyonlar var. İşte belli başlıklara, belli yer işaretlerine gidebileceğiniz gibi belgenin başında gidebilirsiniz. Burada tabii ki hedef çerçeve diyerek e, nereye gitmek istediğiniz kısımların daha da böyle e, çeşitlendirebilirsiniz. Ama kolay bir kullanım olsun diye şimdilik sadece belgenin başı ifadesini seçtim. OK'ye basıyorum. Bakın dikkat edin, yine ikinci sayfadayız. Kontrole gelip buraya bastığım zaman Metnin en başına, yani ilk sayfaya gittiğini görmekteyim. Bakın güncellendi. bir slash iki, yani bir bölü bir taksim iki yaptı. Metnin en başındayım şu an. Onu görebiliyorum. Ama ikinci sayfa hala burada durmakta ve e, köprü ifadem burada varlığını devam ettiriyor. E, bunun dışında e, bir başka uygulamada yeni metin oluşturma tuşlu, tuşu. Diyelim ki ek belgeyi oluşturun gibi bir ifade bıraktım. Oluşturma kısmına bu sefer köprü uygulaması yapayım. Sağ klikle geldim. Köprüyü seçiyorum. Bu sefer üçüncü kısım olan yeni belge oluştur kısmına bastım. Burada otomatikman şeyler soracaktır. İşte görüntülenecek metin, şu an oluşturun ifadesini bıraktığım için görüntülenecek metin oluşturun kısmında. Yeni belgenin adı ne olsun? Ek belge olsun. Tipi ne olabilir? Oraya, buraya geldikten sonra şuradaki değiştir tuşuna bastıktan sonra tipinin ne olmasını istediğinizi kendiniz seçebiliyorsunuz. Ben şu an ne seçeyim? Sunu, sunu kısmını seçtim. Ee, e, desktop'a koyayım. OK dedim. Tamam dedim. Şimdi bakalım ne olacak. Yine bir e, köprü ifadesi oluştu. Kontrol ile gelip üstüne bastığım zaman zaten aslında daha basmadan önce bakın diyor orada. E, masa üstünde ek belge nokta P P T X yani PowerPoint sunumu olacağını zaten söylüyor. Gelip bastığım zaman bir uyarı sordu bende. Yani zararlı olabilir, emin misin diye soruyor. Eminim diyorum. Evet'e bastım. Bunu yapar yapmaz otomatik olarak yeni bir tane PowerPoint sunumunun oluştuğunu göreceğim. E, tabii ki e, belki daha demin dikkatinizi çekmiştir. Şöyle bir şey oluyor. E, belgenin ismini ben en başta verdim ama bunu vermek zorunda da değilsiniz. E, normalde orada bir seçenek daha vardı. Şimdi görürüz olmadı. Tekrar orayı. Bakın ek belge isimli bir PowerPoint sunumunun oluştuğunu görmekteyim. Bunu kapattığım zaman da e, eğer e, cross check yapmak istiyorsanız, yani kontrol etmek istiyorsanız da yine masa üstüne giderseniz ek belge isimli bir tane PowerPoint sunusunun oluştuğunu görmem lazım. Bakın e, şu an saat biri on altı geçiyor. Hakikaten de biri on altı geçe sıfır kilobayt büyüklüğünde bir dosyanın oluşturulduğunu göstermekte. Bir PowerPoint sunusunun oluşturulduğunu göstermekte. Buraya gelip köprüyü düzenle derseniz bunu yeni belge oluşturma olduğunu söylemiştim. Ee, şimdi şurada şöyle bir farklılık var. Burada diyor ki yeni belgeyi şimdi düzenle diyor ya da daha sonra düzenle diyor. Ee, burada hangisi seçerseniz ona göre işte başlığı sonradan verebilirsiniz ya da bilmiyorum belki kaydedeceğiniz alanı burada saptayabilirsiniz. Yani öncesinden saptamaktansa sonradan saptama opsiyonu da var. Bunu yapmanın bir yöntemi dediğim gibi benim daha demin yaptığım gibi önce şimdiden düzenleye basıp buradaki yani path dediğimiz hani nereye kaydedeceğinin e, ismini verebileceğiniz gibi ve dosyanın ismini de verebileceğiniz gibi sonradan da yapıp dosyanızı şey yapabiliyorsunuz, e, kaydedebiliyorsunuz. E, son köprüye dair uygulamada mail gönderme uygulaması.
Mail göndermek için diyelim ki yine burayı doldurun. <clears throat> Burayı e, yine seçtikten sonra yine köprüyü seçebilirsiniz. Köprüyü seçiyorum. Mail adresi, e-posta adresi uygulaması var. Burada maili atmak istediğiniz adresi giriyorsunuz. İşte diyelim ki bilmiyorum hani kullanıcı at gmail nokta com diye bir hesap olsun. Burada da <clears throat> metne bir konu girebilirsiniz. İşte deneme diyebilirsiniz vesaire vesaire. Tamam dedikten sonra, e, buraya gelip kontrole basıp tıkladığınız zaman mail atılacaktır. Yalnız şu önemli. Eğer, e, siz de şu an benim yaptığım gibi Windows kullanıyorsanız, e, mail Outlook servislerinin girdiğine, girmiş olduğunuza, doldurmuş olduğunuza dikkat etmeniz lazım. Aksi halde şifre girişi olmadığı için mail atmakta sıkıntı olabilir. E, ama buraya bastığınız zaman, ben yapmadığım için şu an buraya basmıyorum ama eğer siz yaptıysanız buraya bastığınız zaman işte Outlook ekranı gelecektir ya da mail atılacaktır otomatik olarak. E, bu kısım tamamen size kalmış. E, dediğim gibi Outlook ayarlarının olup olmadığına dikkat etmeniz gerekiyor. E, bütün bu uygulamaları yaptıktan sonra, hatta şurayı da silelim. Diğer kısmı da kurtaralım. Bu da gelsin. beş tane uygulama yaptığımızı görebiliriz böylelikle. Bütün bunları yaptıktan sonra sadece şunu da söylememe izin verin. Ee, eğer bir yerde köprü oluşturduysanız, işte şunlara, şunlar gibi, e, sağ klikle bastığınız zaman dört tane opsiyon sizi karşılıyor. Birincisi köprüyü düzenle. Bunu yaptığınız zaman otomatikman şu yeni köprü oluşturma ekranına gider. Değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey varsa, diyelim ki artık yakın kampüs nokta com'a değil, başka bir google nokta com'a gitmek istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken tek şey şuraya gelip buradaki ifadeyi Google'la değiştirmek olacaktır. Tamam dediğim zaman, e, burası güncellenecektir. İşte kontrole basıp, e, tekrar tıkladığım zaman bu sefer Google'ın sayfası açılacak tekrar vesaire vesaire. E, dolayısıyla, e, yapabileceğimiz ilk şey köprünün olduğu yere gelip sağ klikle bastığımız zaman köprüyü düzenleme, olab-, düzenleme olabilir. E, aynı şekilde köprüyü aç olabilir. Yani aslında kontrol enter ya kontrol click dediğimiz şey aslında bu köprüyü açma. E, köprüyü kopyalayabilirsiniz bir sonraki kullanım için, başka bir yerde tekrar bunu kullanmak istiyorsanız tekrar tekrar yapmaktansa, sıfırdan oluşturmaktansa kopyalayabilirsiniz ya da köprüyü kaldırabiliyorsunuz. Köprüyü kaldırmaktan kasıt da bastığınız zaman bakın artık buraya ifadesi, sırf şurası için konuşuyorum. Artık interaktif bir alan değil. Yani bastığınız zaman sizi bir şeye yönlendirmeyecek ya da bastığınız zaman mail oluşturmayacak vesaire gibi. E, bütün köprü özelliklerini ortadan kaldırır ve, e, normal, e, düz yazı olarak geri döner. Evet, bugünkü dersimizde hyperlinkleri yani köprüleri ele aldık. Size burada beş tane farklı uygulamasını göstermiş oldum. Aynı zamanda köprüye ilişkin işte kaldırma, aktive etme, değiştirme uygulamalarını da gördük. Umarım dersten memnun kalmışsınızdır. Sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim.